Yedik arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber sizin arkadaşlar Tank Starst oynuyoruz. Hemen başlayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım. İnşallah diğer videolarımı da like atmışsınızdır. Hadi bakalım başlayalım dostlarım benim. Ateş. Yıktım burayı. Burası süper. Aa, bu da beni yıkacak. Yıkamayacak zaten. Aa, buraya yaktım. Bu ne abi? Ateş. Anam. Bu ne oldu şimdi bakalım. Attı. Boşa gitti. Şimdi ben atıyorum. Ateş. Bu da güzel. Bak bu da güzel oldu. Bayağı bir beğendim bunu da. Attı. Boşa gitti ya. Şimdi şöyle hedefini uzatalım. Vurdum. Bunu alamayayım. Hangi tank güzel sizce? Hadi bakalım. Bu yanlış yere attı yine. Hemen şöyle ateş. Bu adam işi yazallah. O da atacak şimdi. Bana gelmedi. İsabet gelmedi. Canım çok azaldı ve ben kazandım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Devam ediyorum. Kutuyu açıyorum hemen sizlerle beraber. 1000 altın. Güzel. Bir daha oynuyoruz herhalde. <clears throat> Ben bu sefer mavi tankım herhalde. Yok, sarı sarı. Sarı tankım. Ok diyorum biliyorum zaten. Şimdi şöyle. Ateş! Burada çok. Bundan felaket bir. Oy! Ben kazandım. Tek arkadaşlar. Açıyoruz hemen. Şimdi üf, bomba başlı bir şey geldi. Çok güzel bu da. Burada da bir tank. Ateş. Hadi. Bu da bana ateş ediyor. Etsin bakalım. Edemeyecek. Üf, edemedi çünkü. Burayı yıkmam suçlu ya. Dur hadi atıyorum. Hayır be. Ya abi yanlış yere atıyor böyle. Bana gelmedi şükür.
Burada yıkılmadı ya. Yıkıldı mı? Bu da bana atıyor şimdi. At istediğin kadar. Hoppa, değmedi. Çünkü şimdi sana değecek benim attığım şey. Nereye gitti? Şöyle şuradan gitti değil mi? Ateş. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu bu ya. Şimdi bak. Ateş. Canı gitti bayağı bir. Ateş dedi. Anam benim yanımda felaket etti ha. Benim daha gitti. Benim çok kötü gitti. Ben eğleneceğim herhalde arkadaşlar. Hayır. Ya. Sen şimdi bitmedin mi? Nane yemedim mi sen şimdi? Şöyle ateş dedim. Ben bak şimdi atamayacak. Şimdi atacak ama diyecek bana. Ona çok korkuyorum. Hayır. İşte bu. Yes. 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 Gitti mi canım biraz daha? Ben kazandım herhalde. Canım çok az bir şey kaldı, bana demesin. Hele şükür. Hele şükür bana değmedi. Şimdi seni şöyle alır mıyım? Ateş dedim. Aldım. Süper bir şekilde aldım arkadaşlar. Rup dedi, kazandım. Bunu al şöyle. Açtık mı? Hangisi geliyor? 10 şeyine geliyor. Evet. Evet, şimdi diğer iki yeşille sarı yeniden. Ateşine diyorum hemen arkadaşlar. Ateş nerede? He. Şurada ateşime diyorum. Ateş dedim. Yanlış yere attım bu sefer arkadaşlar. Çok kötü yanlış yere attım. Evet, bir dakika, çok kötü yanlış attım. Hadi tekme. Bana gelmesin be. Hadi canım ya. Bunun canı benden daha aynı değil de yani benden biraz şey oldu. Demeyecek. Demesin, istemiyorum. İstemiyorum ya. Bu kötü oldu arkadaşlar. Şimdi bir daha atıyorum. Ya abi ya. Bir daha atıyor. Lütfen başka yere at. Lütfen başka yere at. Lütfen. Wow, kendi kendine attı. Ya abi nereden atayım ben ya? Başka yere at. Öteki bana değmesin. Şükür.
Canıma açtı seni. Sen oynuyorsun lan. Şöyle ateş edin. Canı bir kaldı şu. Canı bir kaldı. Ya oğlum bu da mal ya. Kendi kendine patlatıyor ya. Bu ne iş? Bilip ben kazandım tabii ki de. Devam et ya. 3, 3, 5. 5 yani dedi Ambros'tan. Şimdi değil. Pembe ile sarı. Benimki sarı oluyor arkadaşlar hep. Ama bayağı azaltmış gibi oldum ama azaltmadım fazla. Üf, üf demesin. İzle, atıyorum. İnşallah hedef tutar. Tam tuttu hedef ha. Atacak bana şimdi. Bekliyorum. Ateş etmesi bekliyorum. Olmadı. Bak şimdi izle arkadaşlar nasıl 90 açıyorum bakın. Bakın 90 açıp nasıl ilerliyorum şimdi. İlerliyorum değil mi? Bakın bakın. Bakın izleyin şimdi 90 açıyorum. Ateş. Ey, benim canım da yerde he. Sen hayırdır lan? Ben bundan daha iyi. Onun çok gitti daha canı. Bunu da kazandım arkadaşlar. Bu nasıl iş böyle ya? Atla diyorum. Şimdi reklam değil. İstemiyorum abi, reklam istemiyorum. Hadi bakalım. Buyla bu yöne atıyorum. Yaklaşıyorum. Bütün atışlar kazanıyorum. Tek yattı. Atma. Dövmesin. Şimdi izle.
Hayır. Çok fazlaydı ya. Bir dakika arkadaşlar, şurada atıyor. Ben kazandım arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir tane daha atıyor, dur. Oha dedim mi şimdi? Sen şimdi bitmedin mi? Nane yemedin mi? Hadi görüşürüz. Bunu da kazandım arkadaşlar. Yeniden oynuyoruz. Hadi at bakalım. Benle bu karşıya. Önce ben atacağım çünkü. Gel bakalım. Uzaktan atarsam değmeyecek. Uzaktan atacağım, yakından atacağım. Hadi görüşürüz. Gitti bunun canı bir. Aa, uzaktan atıyor. Değmeyecek. Anam. Arkadaş çok pis değdi yani. Ama sen bitmedin mi şimdi? Bekle, dur dur. Ama sen nereye gittin bir dakika dur. Gitti mi canım? Ya ama nasıl gitmiyor ya? Ben sonunda değecek sandım abi yani, korktum. Hadi yer misin bunu? Mal kendini patlattı ya. Hepsini ben kazanıyorum arkadaşlar bunları. Ben kazandım hepsini. Burayı da oynuyoruz. Bayağı bölüm geçtim ha. Bir iki el şurada oynayayım, videoyu kapatacağım bundan sonra. Bayağı güzel oldu. Dur. Geliyorum. Geliyorum. Hazır ol. Hazır ol, hazır hazır hazır. Şöyle bak, hedefini alıyorum. Ateş. Son elle oynuyorum şimdi. Sonuncu elle oynuyorum arkadaşlar. Ya hayır ya, kazanacağım bak, şöyle bir şey yok, kazanacağım. Bu maç kazanacağım. Vurdum ateşleri. Hadi gitti bunun canı, değil mi? Ham. Ah, senin bitmedin mi şimdi? Ah, elendim arkadaşlar. Ama sen bittin, dur. Sen bittin. Sen bana nasıl vurmuştun hatırla. Bunu eledim aşağı en sonuncu kusura bakmayın yani. Ama Bir on şeyi de verdim. Man yanlış yere vurdu, kazanacağım. Kazandım. Yes. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Eğer bunun ikincisini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.